Tabii gıdada indirimler olmuştu. O zaman hijyen ürünlerine de bekliyordu. Aslında vatandaşlar özellikle de bebek bezine dikkat çekiyordu. Ve şimdi artık bugün itibariyle hijyen ürünlerine de bir KDV indirimi yapıldı ve onlar da %18'den 8'e düştü. Sadece hijyen ürünlerinde değil, bazı otellerde, 3 yıldızlı otellerin onlardan daha lüks olan otellerde, yeme içme yerleri olan otellerde de bir indirim söz konusu. Biz şu anda bir marketteyiz. Senin de söylediğin gibi bakacağız şimdi fiyatlara, o KDV indirimleri yansımış mı? Şimdi özellikle aslında ben bu reyondayım çünkü yaklaşık bir ay önce, yani gıdaya gelen o indirimden sonra burada bir yayın yapmıştım. Çocuklu anne ve babaların isyanını aktarmıştım. Çünkü onlar özellikle bebek bezlerinden yakınıyorlardı. Buradaki rakamlardan yakınıyorlardı ve bir indirim gelmesini istiyorlardı. Temel gıda değil ancak temel ürün bizler için diyorlardı. İşte artık bu KDV indirimi çocuk bezlerinde kapsıyor. Hemen bakalım fiyatları ne kadar? O zaman çok yüksekti rakamlar. Şimdi %18'den 8'e düştü KDV oranları. Peki fiyatlar ne durumda? Şimdi burada hemen bir bezin fiyatını görüntüleyelim. 54 50 kaçlıkmış hemen bakalım. 17'likmiş. Yani 17 tane bez 54.50'den satılıyor. Tabii fiyatlar markaya göre değişiyor, hem de sayısına göre değişiyor. Yine burada 89.90'a, yani 90 liraya içerisinde 22 adet çocuk bezi, bebek bezi olan paketler var. Evet, dediğimiz gibi yani burada onların baktığınızda 80-90 liralarda ve bir çocuğa, özellikle de o bebek küçükse bir günde yaklaşık 7 tane, ortalama 7 tane, tabii o bebeğin büyüklüğüne göre, yaşına göre de değişebiliyor, kaç aylık olduğuna göre de, ancak ortalama 7 tane gibi bir bez gidiyor. O yüzden de aslında bu indirim en çok da çocuklu anne ve babaları sevindirdi diyebiliriz ve şu anda bu arada bulunduğum markette bu indirimlerin hepsi etikete yansıdı. Ki zaten baktığımda, daha önce dediğim gibi burada yayın yaptığımda bu rakamlar çok daha üstündeydi. Yani şöyle ki 100 liralık rakamlar vardı ve onlar düştü. Yani baktığımızda mesela şu rakam normalde 100 lira kadar olacaktı ama şimdi ise fiyatı 89.90. Şimdi marketteki bu reyonda, yani hijyen ürünlerinin aslında hepsine indirim geldi. Yani %18'den ödenen KDV oranı artık %8'den ödeniyor. Ancak birkaç tane şey hariç. Şimdi çocuk reyonundayız, bez reyonundayız. Burayla da ilgili bu. Çocukların, annelerin kullandığı, bebekler için kullandığı pudralar, bebe yağları, işte onlara maalesef indirim gelmedi. Onlar yine %18'den satılmaya devam edecek. Bununla birlikte bulaşık süngeri ve bulaşık eldiveni de bu indirimleri kapsamıyor. Yani onlar %18'den yine onlar için KDV alınacak. Bir taraftan da şimdi aslında onun dışında çok hani bütün ürünlere geldi diyebiliriz. Özellikle de deterjanlara en çok da aslında en pahalı, vatandaşın en çok da Cebini yakan ürünler diyebiliriz. Çokça da gidiyor. Kullanmamak da mümkün değil. Yani buradan kısmak imkansız diyebiliriz. Peki ne kadarmış? Hemen onların fiyatlarını bir aktaralım. Fiyatların inmiş hali bu, gördüğünüz gibi şimdi buradaki fiyat 54,50. Ne kadarmış? 4 kilo sanırım. Hemen aktaracağım. Bir yandan da tabii her taraf reklam olduğu için kapatmak durumundayım. 4 kilosu 54,50'ye düşmüş. Yine başka bir markaya bakalım. Orada fiyat ne olmuş? Bu da yaklaşık 60 lira diyebiliriz. Yani işte burada %8'lik ya %10'luk bir indirim oldu. Yani %10'u inmiş bir şekilde rakamlar böyle. Tabii fiyatlar biraz yüksek olunca bu rakamların ne kadar indiği daha net bir şekilde belli oluyor. Yani 3-4 liralık bir şeyde, bir yiyecekte, bir üründe veya herhangi bir üründe bu düşüş çok fazla anlaşılamıyor ama eğer fiyat 100 liralardaysa bir ürünün fiyatı, oradaki bu fark çok daha anlaşılıyor ve gelen vatandaşı da sevindiriyor tabii ki. Şimdi hijyen ürünlerine geldi dedik. Bebek bezlerinde ve onunla birlikte bütün deterjanlara, sadece bulaşık süngeri, bulaşık eldiveni, bebe yağı ve bebek pudrası gibi ürünlere gelmedi. Onun dışında bütün ürünlere geldi ve markette artık bugün itibariyle bu indirimler yansıdı. Buranın dışında yayının başında da söylediğim gibi, yani hijyen ürünlerinin dışında otellerde de yeme içme yerlerinde de KDV oranı %18'den 8'e düşürüldü. Evet, Gizem Çetin, Mustafa Taş'la Gültepe'deki bir marketten aktardık.